Geçerdi hep Pırıltılı kanunlar Neves gecelerden İhtimal buhranlı gecelerdi. Yüreğinde yalnızlığın tortusu Vazoda yaseminler Ufukta yağmur kuşları Çözülmez bilmecelerdi hep. Ansızın dalar Bir yorgunluğa uyanırdın Güneş çekilmiştir bahçelerden. Lambalar çok erken yanmış Aldatılmak korkusu. Sık sık bozulan yeminler Enfarktüs kuşkuları Sinsi bir kederdi hep. Zaman zaman düşündüğün Aklına geldikçe güldüğün Şan şeref ve ün.